Tüp bebekte e, aşamalar öncelikle hastanın değerlendirilmesi, gerek tetkiklerin incelenmesi, üçüncü aşamada uygun tedavi şeklinin belirlenmesi, dördüncü olarak tedavinin e, yumurta gelişim tedavisinin verilmesi, sonraki aşamada yumurtaların toplanması, daha sonraki aşamada yumurtayla spermin birleştirilmesi, daha sonraki aşama e, embriyo gelişimi için laboratuvar koşullarının temini ve en son olarak da oluşan embriyonun yani bebeğin anne rahmine yerleştirilmesi aşamalarından oluşturulur. E, konuyu daha da açıklamak gerekirse e, öncelikle anne ve baba e, değerlendirilir. Sorun nereden kaynaklandığı saptanmaya çalışılır. Tedavinin her aşamasında çiftlere bilgi verilir. Daha sonra e, uygun olan, e, gerekli olan tetkikler istenilir. Tetkiklerin istenmesinin ardından uygun olan tedavi şekli belirlenir. Bundan sonraki aşamadan sonra tedaviye geçilir. Tedavide e, yumurtanın gelişimi için e, ilaçlar verilerek yumurtaların gelişmesi temin edilir. Yumurtaların belli olgunluğa gelmesinden sonra e, yumurtayla sperm hücresi mikroskop altında birleştirilir. E, oluşan embriyolar yani bebekler belli olgunluğa geldikten sonra ultrason eşliğinde anne rahmine tekrar nakledilir.